Behzat Ç. Bir Ankara polisiyesi. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine 12 Aralık Pazar akşamından itibaren yeni bölümleriyle eski gününde Star'da.
Baba bizi bırakma.
Berna bana aşık.
Kızınızı babasına karşı doldurdunuz be! Abi ne yapıyorsun? Dur! Abi! Abi! Aklım canım!
Berna'nın ölümüne en çok ben üzüldüm.
Sen kimsin ki lan onun ölümüne üzülüyorsun? Berna!
Behzat Ç. Bir Ankara polisiyesi. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine 12 Aralık Pazar akşamından itibaren yeni bölümleriyle eski gününde Star'da.